Bazı hikayeler vardır. İnsan onları duyduğu anda durup düşünür. Çünkü o hikaye sadece bir olay anlatmaz. İnsan kendi hayatına bakmaya başlar. Kendi sınırlarını sorgular. Kendi inançlarını tartar. Gerçekten mümkün mü dersin? Bir insan sadece zihniyle hayatını değiştirebilir mi? Bugün anlatacağım hikaye tam da böyle bir hikaye. Bu sıradan bir başarı hikayesi değil. Bu, sıradan bir kadının sıradan görünen bir hayatın içinden çıkıp olağanüstü bir şeyin kapısını araladığı bir hikaye. Adı Helen Hadsell. Helen, 1950'li yıllarda Amerika'da yaşayan bir kadındı. Ne çok zengin bir aileden geliyordu, ne ünlüydü, ne de insanların şansı açık dediği biri. O yıllarda milyonlarca insan gibi sıradan bir hayatın içindeydi. Ev işleri, günlük sorumluluklar, geçim derdi. Ama Helen'ın içinde çok farklı bir şey vardı. O hayatı dışarıdan izleyen biri değildi. Hayatın içinde edilgen bir yolcu gibi duran biri değildi. Helen'ın zihninde çok net bir cümle vardı. Ben kazanırım. Bu cümle basit gibi gelir ama aslında bir insanın bütün kaderini değiştirebilecek kadar güçlü bir cümledir. Çünkü çoğu insan hayatına şöyle bakar. Benim şansım yok, bana çıkmaz. Benim başıma iyi şeyler gelmez. Helen ise tam tersini söylüyordu. Bir gün bir gazete ilanı gördü. Bir yarışma düzenleniyordu, ödül yepyeni bir araba. İnsanların çoğu o ilana bakıp geçerdi. Çünkü zihin hemen fısıldar. Boşuna hayal kurma. Ama Helen'ın zihni başka bir şey söyledi. O an kendi kendine çok sakin bir şekilde şunu dedi. Bu araba zaten benim. Helen, inşallah kazanırım demedi. Belki olur demedi. Helen daha baştan sonucu zihninde seçti. O sadece bir dilek tutmadı. O sadece bir kağıt doldurmadı. Helen zihninde yeni bir gerçeklik yaşamaya başladı. Kendini o arabanın içinde hayal etti. Direksiyona dokunduğunu hissetti. Anahtarı avucunda tuttuğunu düşündü. Bu bir oyun değildi. Helen için bu bir zihin disipliniydi. Çünkü Helen şunu biliyordu. İnsan zihni sürekli tekrar ettiği şeye alışır. Ve bir şeye alışan zihin onu hayatına çekmeye başlar. İşte bu yüzden Helen kendine tekrar tekrar aynı cümleyi söylüyordu. Ben bunu kazanacağım. Çünkü ben kazanan bir insanım. Ve hikaye burada başlıyordu. Çünkü birkaç hafta sonra olacak şey sadece bir araba kazanmak değildi. Bu Helen'ın bütün hayatını değiştirecek bir başlangıçtı. Helen için o yarışma sadece bir çekiliş değildi. İnsanların çoğu böyle şeylere bakar ve içinden hemen bir cümle geçer. Bana çıkmaz. Zaten hep başkaları kazanır.
Ama Helen'ın zihni o kalıplarda yaşamıyordu. O gün yarışma formunu doldururken bile farklıydı. Çünkü Helen bir şeyin peşinden koşmuyordu. Helen bir şeyi çağırıyordu. Kendine sessizce şunu söylüyordu: "Bu araba benim hayatıma geliyor." Ve bunu söylerken bir umut değil, bir kesinlik taşıyordu. İstemek başka bir şeydir, inanmak başka bir şeydir. Helen istemekle yetinmedi. O zihnini bir sonuca alıştırdı. Günler geçerken Helen beklemedi. Beklemek, zihnin şüpheye düşmesidir. Helen bunun yerine yaşamaya başladı. Sabah uyandığında kendini o arabanın sahibi gibi hissetti. Sanki hayatında yeni bir kapı açılmış gibi davrandı. Çünkü Helen'ın anlayışı şuydu: Zihin önce kabul eder, hayat sonra şekillenir. Birçok insan olursa inanırım der. Helen ise inanırsam olur diyordu. Ve bir gün beklenen an geldi. Telefon çaldı. Karşıdaki ses şunu söyledi: "Tebrikler, arabayı kazandınız." İşte o an Helen sadece bir ödül kazanmadı. Helen kendi zihninin gücünü kanıtladı. Ama asıl şaşırtıcı olan şuydu. Bu bir kez olmadı. Çünkü Helen bunun tesadüf olmadığını biliyordu. İnsan bir kez zihninin gücünü gördüğünde artık geri dönüş olmaz. Helen zamanla kendi yöntemine bir isim verdi. Spec. Bu dört harf onun hayatını değiştiren sistemin özeti gibiydi. Birinci adım select, yani seçmek. Helen önce ne istediğini seçiyordu. "Ben o arabayı istiyorum" diyordu. Çünkü zihin net olanı duyar. İkinci adım picture, yani zihninde canlandırmak. Helen sadece düşünmüyordu, görüyordu. Kendini o arabanın içinde hayal ediyordu. Üçüncü adım expect, yani kesin bir beklenti. Helen diyordu ki, "Ben bunun olmasını beklemiyorum, ben bunun olacağını biliyorum." Dördüncü adım collect, yani almak. Helen kazandığında şaşırmıyordu çünkü o zaten zihninde bunu almıştı. İşte spec buydu. Seç, canlandır, kesinlikle bekle ve al. Bu yöntemle Helen sadece bir araba kazanmadı. Helen bir kimlik kazandı. Ben kazanan bir insanım. Ve insan kendini ne olarak görürse hayat ona o şekilde cevap verir. Helen'ın kazanmaları ard arda gelmeye başladı. Tatil çekilişleri kazandı. Büyük yarışmalar kazandı. İnsanlar şaşırıyordu. Aynı isim tekrar tekrar duyuluyordu. Helen yine kazanmış. Zamanla ödüllerin sayısı yüzleri geçti. Sonra 200'leri geçti ve sonunda 500'ün üzerinde ödül kazandı. Gazeteler onun hikayesini yazdı. Röportajlar yapıldı. İnsanlar aynı soruyu soruyordu. "Bunu nasıl yapıyorsunuz?" Helen'ın cevabı hep aynıydı. Ben şansa inanmıyorum. Ben zihnin gücüne inanıyorum. Ve burada hikayenin en derin mesajı vardı. Çünkü Helen'ın anlattığı şey sadece ödül kazanmak değildi. Helen'ın anlattığı şey, insanın kendi iç dünyasını yeniden programlayabilmesiydi. Hayat dışarıda başlamaz, hayat içeride başlar.
Sen kendini kaybeden biri olarak görürsen kaybedersin. Ama kendini kazanan biri olarak görürsen hayat seni kazanmaya başlar. Belki Helen'ın kazandığı araba sadece bir semboldü. Belki o araba zihnin mümkün olana açılan kapısıydı. Çünkü herkesin arabası farklıdır. Kimi için bir iş, kimi için bir fırsat, kimi için bir hedef. Ama asıl mesele aynıdır. İnsan önce zihninde kazanır, sonra hayat ona cevap verir. Ve şimdi soru şudur. Sen zihninde neyi mümkün görüyorsun?
Helen'in hikayesi burada bitmez. Çünkü asıl ders kazandığı ödüllerin sayısında değil, o ödüllerin arkasındaki zihinsel dönüşümdedir. Helen yıllar sonra şunu söylemişti: "İnsanlar kazandığım şeylere şaşırıyor ama ben kazanmaya değil, inanmaya odaklandım." Bu cümle çok şey anlatır. Çünkü çoğu insan hayatında bir şeyi ister ama aynı anda içinden başka bir ses konuşur. Olmaz, ben yapamam, bana çıkmaz. İşte bu iç ses insanın önündeki en büyük engeldir. Helen'in farkı bu sesi susturmasıydı. O zihninde başka bir sesi büyüttü. Ben kazanırım. Bu sadece bir motivasyon cümlesi değildi. Bu bir kimlikti. İnsan kendini nasıl tanımlarsa hayat ona o tanım üzerinden cevap verir. Helen'in hayatı bunun örneğiydi. Kazandığı her ödül onun zihnindeki seçimin dışarıya yansıması gibiydi. İnsanlar onun sürekli kazanmasına şaşırırken Helen için bu artık doğal bir akıştı. Çünkü zihin bir şeyi normalleştirdiğinde hayat o şeyi olağan hale getirir. Helen bir yarışmaya katıldığında sonucu ihtimal olarak görmüyordu. Sonucu bir gerçeklik olarak hissediyordu. Bu yüzden kaybetme korkusu taşımıyordu. Çünkü kaybetme korkusu zihni ikiye böler. Helen'in zihni bölünmüyordu. O tek bir çizgide ilerliyordu. Bu noktada Helen'in en büyük öğretisi ortaya çıkar. Hayat, içsel bir kabulün aynasıdır. Sen kendini değersiz görürsen, dünya sana değersizmişsin gibi davranır. Sen kendini şanssız görürsen, hayat sana hep uzak gelir. Ama sen kendini kazanan biri gibi görürsen, fırsatlar sana yaklaşmaya başlar. Bu bir büyü değildir, bu bir zihinsel yönelimdir. Helen'in hikayesi bu yüzden bugün hala anlatılır. Çünkü mesele araba değildir, mesele çekiliş değildir, mesele ödül değildir. Mesele insanın kendi iç dünyasında kurduğu gerçekliktir. Helen şunu diyordu: "Önce zihninde sahip ol, sonra hayat sana getirir." Bu söz birçok insan için basit gelebilir ama derin bir anlam taşır. Çünkü insanın zihni sürekli bir şey üretir. Ya korku üretir, ya inanç üretir. Ya eksiklik üretir, ya bolluk üretir.
Helen bolluğu seçmişti, inancı seçmişti, kendini kazanan biri olarak görmeyi seçmişti ve bu seçim onun hayatını değiştirmişti. Şimdi durup düşünmek gerekir. Belki herkes yarışma kazanmayacak, belki herkes araba kazanmayacak. Ama herkesin hayatında bir araba vardır, bir hedef vardır, bir umut vardır, bir kapı vardır. Ve soru şudur: İnsan o kapının açılabileceğine gerçekten inanıyor mu? Helen'in hikayesi bize şunu fısıldar. Belki de hayat düşündüğümüzden daha esnektir. Belki de gerçek sınırlarımız dışarıda değil, içeridedir. Eğer zihnin bir şeyi mümkün görmüyorsa, dünya da onu mümkün kılmaz. Ama zihin bir şeyi mümkün gördüğünde hayat yeni yollar açmaya başlar. Helen'in mirası tam olarak budur. Şans değil, tesadüf değil, içsel bir kabul. Ve şimdi son soru kalır. Sen hangi gerçeği seçiyorsun?
Helen'in hikayesini dinlerken insanın içinde tuhaf bir his uyanır. Çünkü bu hikaye sadece geçmişte yaşamış bir kadının kazandığı ödülleri anlatmaz. Bu hikaye insanın kendi hayatına dönüp bakmasına neden olur. Ben neye inanıyorum sorusu ortaya çıkar. Benim zihnim hangi ihtimali seçiyor sorusu ortaya çıkar. Helen'in asıl başarısı kazandığı yüzlerce ödül değil, kendi zihnini bir yöne programlamış olmasıydı. Çünkü çoğu insan zihnini rastgele bırakır. Gün içinde duyduğu sözler, yaşadığı hayal kırıklıkları, çevresinden gelen yorumlar zihnin içine yerleşir. Zihin zamanla bir kalıp oluşturur ve insan o kalıbın içinde yaşamaya başlar. Helen ise bu kalıbı kırdı. O zihninin içine yeni bir cümle koydu. Ben kazanırım. Bu cümle basit görünür ama tekrar edildiğinde bir düşünce olur. Düşünce tekrar edildiğinde bir inanç olur. İnanç tekrar edildiğinde bir kimlik olur ve kimlik hayatın yönünü belirler. Helen'in yöntemi bu yüzden güçlüydü. O sadece olumlu düşünmüyordu. O kendini yeni bir gerçekliğe alıştırıyordu. İnsan zihni bir şeyi sürekli görürse onu mümkün kabul eder. İnsan zihni bir şeyi sürekli hissederse ona yaklaşır. Helen bunu biliyordu. Bu yüzden kazanmadan önce kazanmış gibi hissediyordu. Şimdi burada çok önemli bir ayrım var. Hayal kurmak başka bir şeydir. İnançla yaşamak başka bir şeydir. Helen'in yaptığı şey hayal kurmak değildi. Helen'in yaptığı şey zihninde sonucu gerçek kılmaktı. Ve bu gerçeklik dış dünyaya yansıyordu. Helen'in kazandığı ödüller zamanla bir listeye dönüştü. İnsanlar saymayı bıraktı. Çünkü sayı büyüyordu. Tatiller, büyük eşyalar, yarışmalar, çekilişler ve her seferinde Helen aynı sakin cümleyi söylüyordu. Ben şansa inanmıyorum. Ben zihnin gücüne inanıyorum.
Bu cümle aslında bir meydan okuma gibiydi. Çünkü dünya insanlara şunu öğretir. Hayat zor, şanslı değilsen olmaz. Bazıları kazanır, bazıları kaybeder. Helen ise başka bir şey söylüyordu. Zihin yönünü seçerse hayat da yön değiştirir. Burada herkes için geçerli bir ders vardır. Çünkü herkesin kazancı farklıdır. Kimi için bir iş fırsatı, kimi için bir ilişki, kimi için sağlık, kimi için huzur. Ama hepsinin başlangıcı aynıdır. Zihin bir şeyi mümkün görmeden hayat onu vermez. İnsan kendini sürekli kaybeden biri gibi hissederse hayat kayıp gibi görünür. Ama insan kendini kazanan biri gibi hissederse hayat başka bir kapı açar. Helen'in hikayesi bu yüzden hala anlatılır. Çünkü insanlara şunu hatırlatır. Belki de en büyük çekiliş dışarıda değil, içeridedir. İnsan her gün kendi zihninde bir bilet doldurur. Korkuyla mı doldurur, inançla mı doldurur? Eksiklikle mi doldurur, bollukla mı doldurur? Helen bolluğu seçti, inancı seçti ve hayat ona cevap verdi. Şimdi geriye kalan tek şey şudur. Bu hikayeyi dinledikten sonra insan kendine şunu sormalıdır. Ben hangi cümleyi tekrar ediyorum? Benim zihnim hangi kimliği taşıyor? Çünkü belki de hayatın yönü tam burada başlıyordur.
Helen Hadsell'in hikayesi bir noktadan sonra sadece kazanan kadın hikayesi olmaktan çıkar. Bu, insanın kendi iç dünyasını nasıl şekillendirdiğinin hikayesine dönüşür. Çünkü Helen'in kazandığı şeyler bir araba, bir tatil ya da bir ödül değildi sadece. Helen'in kazandığı şey kendi zihni üzerinde kurduğu hakimiyetti. İnsanların çoğu zihninin içinde yaşar ama zihnini yönetmez. Düşünceler gelir gider, kaygılar gelir yerleşir, şüpheler büyür ve insan zamanla o şüpheleri gerçek sanmaya başlar. Helen ise şunu fark etmişti. Zihin, tekrar edilen şeyi gerçek kabul eder. Bu yüzden o zihnini bilinçli bir şekilde besledi. "Ben kazanırım" cümlesini sadece söylemedi. Onu yaşadı, onu hissetti, onu bir kimliğe dönüştürdü. Ve kimlik insanın kaderini belirleyen en güçlü şeylerden biridir. Çünkü insan neye inanırsa ona göre davranır. Davranışlar tekrar edince alışkanlık olur. Alışkanlıklar tekrar edince hayat olur. Helen'in kazanmaları da böyle bir zincirin sonucuydu. O hiçbir zaman bir gün şans bana güler mi diye beklemedi. O şansı beklemek yerine zihninde kazanan tarafı seçti. Bu yüzden kazandığında şaşırmadı. Çünkü onun için sonuç daha önce içeride gerçekleşmişti. Dış dünya sadece onu takip etmişti. Helen'in en büyük mesajı buydu. Hayat önce içeride başlar. İnsan dışarıyı değiştirmeye çalışırken içeriği unutursa hep aynı döngüde kalır. Ama insan içeride yeni bir gerçeklik kurarsa dışarı da değişmeye başlar. Bu hikayeyi dinleyen biri şunu düşünebilir.
Bu gerçekten herkes için geçerli mi? Belki herkes yüzlerce ödül kazanmayacak, belki herkes bir çekilişle araba almayacak. Ama herkesin zihninde bir sınır vardır ve herkesin içinde bir kapı vardır. Helen'in hikayesi o kapıyı gösterir. Çünkü insanın en büyük engeli çoğu zaman dış koşullar değildir. İnsanların sözleri değildir, ekonomi değildir, şartlar değildir. En büyük engel insanın kendi zihninde taşıdığı olmaz cümlesidir. Helen o cümleyi taşımadı. Helen olur dedi. Helen ben kazanırım dedi ve hayat ona cevap verdi. Bu yüzden Helen'in hikayesi bir çekiliş hikayesi değildir. Bu bir bilinç hikayesidir. Bu bir inanç hikayesidir. Bu bir içsel yönelim hikayesidir. Ve belki de bu hikayenin en güçlü tarafı şudur. İnsan kendini değiştirdiğinde hayat da değişir. İnsan zihnini yeniden yazdığında kader gibi görünen şeyler yeniden şekillenir. Helen'in mirası budur. Şans değil, tesadüf değil, İçeride başlayan bir dönüşüm. Ve şimdi bu hikayeyi dinleyen herkes için son bir soru kalır. Sen kendi zihninde hangi gerçeği büyütüyorsun? Çünkü belki de hayat senin iç sesini bekliyordur.
Helen Hadsell'in hikayesi bize aslında çok sessiz ama çok güçlü bir şey anlatır. İnsan hayatında büyük değişimler her zaman dışarıdan gelmez. Bazen en büyük değişim insanın kendi içinde aldığı küçük bir kararla başlar. Helen'in kararı şuydu: ben kazanırım. Bu cümle onun zihninde bir tohum gibiydi. Zamanla büyüdü, inanca dönüştü. Sonra davranışlarını değiştirdi. Sonra hayatını değiştirdi. Ve belki de en önemlisi Helen'in hikayesi bize şunu hatırlatır. İnsan çoğu zaman kendi hayatının ihtimallerini küçültür, kendini sınırlar, kendine farkında olmadan ben yapamam der. Helen bunu yapmadı. Helen zihninde mümkün olanı büyüttü. Çünkü o hayatın sadece dış koşullardan ibaret olmadığını biliyordu. İnsan kendi iç dünyasını değiştirdiğinde dış dünyada başka bir yüz gösterir. Helen'in kazandığı araba bir semboldü. O araba zihnin sınırlarının aslında ne kadar esneyebileceğinin sembolüydü. Bu yüzden Helen'in hikayesi bugün hala anlatılır. Çünkü insanlar sadece ödül kazanmayı değil, kendi iç güçlerini hatırlamayı ister. Helen'in anlattığı şey şuydu: önce zihninde sahip ol. Bu söz bir hayal kurmak değil, bu bir yön belirlemekti. Zihin nereye yönelirse insan oraya yürür. İnsan neyi mümkün görürse hayat ona o kapıyı açar. Belki hemen değil, belki bir anda değil ama zihnin seçtiği yön zamanla hayatın yoluna dönüşür. Helen'in hayatı bunun örneğiydi. Bir kez kazandı, sonra tekrar kazandı. Sonra bu bir akış haline geldi. İnsanlar şaşırdı. Ama Helen şaşırmadı. Çünkü o içeride çoktan kabul etmişti. Dışarı sadece onu takip etmişti.
Bu hikayeden çıkarılacak en büyük ders şudur. İnsan kendini nasıl görüyorsa hayat ona öyle davranır. Kendini sürekli eksik gören biri eksik bir dünyada yaşar. Kendini sürekli şanssız gören biri fırsatları göremez. Ama kendini mümkün gören biri yeni yollar bulur. Helen'in hikayesi bu yüzden bir çağrı gibidir. Sakin bir çağrı, abartısız bir çağrı, içten bir hatırlatma. Belki de senin hayatında beklediğin şey dışarıda bir yerde değildir. Belki de beklediğin şey içeride başlayacak bir cümledir. Helen'in cümlesi "Ben kazanırımdı. Senin cümlen ne olacak? Çünkü hayat çoğu zaman bizim iç sesimize cevap verir. Ve belki de en büyük soru şudur. Sen kendi zihninde hangi hikayeyi yaşamaya başlıyorsun?
Helen Hadsell'in hikayesini dinledikten sonra geriye sadece bir çekiliş anısı kalmaz. Geriye insanın içinde büyüyen bir soru kalır. Benim hayatımda mümkün olan şeyler neler? Çünkü Helen'in asıl mirası ödüller değil, bir bakış açısıdır. İnsanların çoğu hayatı dışarıdan gelen şartlarla tanımlar. Koşullar böyle der, dünya zor der, bazıları şanslı der. Ama Helen başka bir yerden baktı. O hayatın içeriden başladığını gördü. Zihnin bir yön belirlediğini gördü. Ve o yönün zamanla gerçekliğe dönüştüğünü gördü. Helen'in kazandığı yüzlerce ödül belki herkese aynı şekilde gelmeyecek. Ama onun öğrettiği şey herkes için geçerlidir. İnsan zihninde taşıdığı inanç kadar yaşar. İnsan kendine söylediği cümle kadar yol alır. Çünkü iç ses kader gibi çalışır. Sürekli olmaz diyen bir zihin hayatı kapalı görür. Sürekli mümkün diyen bir zihin hayatı açık görür. Helen'in yaptığı şey buydu. O zihninde bir kapıyı açık tuttu ve hayat o kapıdan akmaya başladı. Bu hikayede en ilginç taraf şudur. Helen hiçbir zaman kendini özel biri olarak anlatmadı. O, "Ben sadece şunu yaptım" dedi. "Zihnimi seçtiğim şeye alıştırdım" dedi. Bu kadar. Basit ama derin. Çünkü insan zihni bir şeye alıştığında onu normal kabul eder ve normal kabul edilen şey hayatın içine girer. Helen'ın araba kazanması bir başlangıçtı. Ama asıl kazanç onun zihnindeki sınırların yıkılmasıydı. İnsan bir kez demek ki mümkün dediğinde dünya genişler, hayat genişler, olasılıklar genişler. Helen'ın hikayesi bu yüzden umut taşır. Ama boş bir umut değil, sessiz bir umut, içsel bir çağrı. Belki de sen de kendi zihninde yeni bir gerçeklik kurabilirsin çağrısı. Çünkü herkesin bir arabası vardır, bir hedefi vardır, bir özlemi vardır, bir kapısı vardır. Ve belki de en büyük soru şudur. İnsan o kapının açılabileceğine gerçekten inanıyor mu? Helen inandı ve hayat ona cevap verdi. Şimdi bu hikaye burada sona ererken geriye tek bir şey kalır. Bu hikayeyi bir masal gibi dinleyip geçmek mi, yoksa içindeki mesajı almak mı? Çünkü Helen'ın hikayesi şunu fısıldar. Hayat senin iç dünyana sandığından daha çok kulak verir. Ve belki de bugün kendine soracağın en önemli soru şudur. Sen kendi zihninde hangi cümleyi büyütüyorsun?
Çünkü belki de her şey o cümleyle başlayacak.
Bu hikayenin sonunda Helen Hadsell'in kazandığı araba, kazandığı ödüller ya da kazandığı yarışmalar sadece birer detay gibi kalır. Çünkü asıl mesele hiçbir zaman dışarıdaki ödül değildir. Asıl mesele insanın kendi içinde kurduğu dünyadır. Helen'ın hayatı bize şunu gösterir. İnsan önce zihninde bir yere varır, sonra hayat onu oraya taşır. Bu sihirli bir formül gibi anlatılmak zorunda değildir. Bu insan psikolojisinin en temel gerçeklerinden biridir. Zihin neye odaklanırsa insan onu görmeye başlar. Zihin neyi mümkün kabul ederse insan o yolda adım atmaya başlar. Helen'ın yaptığı şey kendini sürekli kaybetmeye hazırlamak değildi. Helen kendini kazanmaya hazırladı. Ve hazırlanan zihin hayatın içinde fırsatları fark eder. İnsanların çoğu fırsatlar geçerken onları görmez. Çünkü zihnin içinde "bana olmaz" cümlesi vardır. Helen'ın zihninde ise "ben kazanırım" vardı. Bu yüzden onun dünyası başka bir şekilde şekillendi. Bu hikayeyi dinleyen herkes için asıl soru şudur. Helen'ın yaptığı şey gerçekten sadece yarışmalara katılmak mıydı, yoksa kendi iç dünyasını yeniden yazmak mıydı? Çünkü insanın en büyük değişimi dışarıda değil, içeride başlar. İnsan kendine söylediği cümlelerle yaşar. Ben şanssızım diyen biri, şanssız bir hayatın içinde yürür. Ben yapamam diyen biri daha başlamadan durur. Ama mümkün diyen biri yol bulur. Helen'ın mirası budur. O, mümkün olanı seçti. Kendini o mümkünlüğe alıştırdı. Sonra hayat ona cevap verdi. Bu hikayeyi dinledikten sonra belki kimse gidip çekiliş aramayacak. Belki kimse yarışma formu doldurmayacak. Ama herkes kendi zihnine dönecek ve kendine şu soruyu soracak. Ben hangi düşünceyi büyütüyorum? Ben hangi kimliği taşıyorum? Çünkü kimlik hayatın yönüdür. Helen, "Ben kazanan bir insanım" dedi ve hayat ona kazanan bir yol açtı. Bu yüzden bu hikaye bir araba hikayesi değildir. Bu bir zihnin hikayesidir. Bu bir inancın hikayesidir. Bu bir içsel başlangıcın hikayesidir. Ve belki de en güzel tarafı şudur. Her insanın içinde yeni bir başlangıç cümlesi vardır. Hayat bazen bir anda değişmez ama insanın iç sesi değiştiğinde hayatın yönü değişmeye başlar. Helen'ın hikayesi bunu hatırlatır. Ve şimdi geriye son bir soru kalır. Eğer hayat senin iç sesine cevap veriyorsa, sen bugün kendine ne söylüyorsun?